Bayağı merak ediyorduk nasıl bir reaksiyon alacağız diye.
on üzerinden on bekliyorduk, on üzerinden on iki indik.
Öğrencilere diyecek bir şey yok. Hepsi de müthiş.
Bizi sürüklediler diyebilirim.
Harikaydı.
Bu kampüsün coşkusu.
Enfesto manifesto.
Yaklaşık yirmi beş yıldır sahnedeyim. Hayatımın en özel, en güzel gecelerinden biriydi.
Gündüz de başlayan bir sürü etkinlik var. Çok dolu geçen bir festival. Katıldığım festivaller arasında da bire yazarım şu an.
Sahne önü, sahne sonrası, sahne içerisi her şey sentezlediğimiz bir şey. Burada gördüğümüz her şey olağan dışı akıyor, enerjik akıyor.
Çok kalabalıktı, çok iyi bir kitle vardı. Harika şarkılara eşlik ettiler. Biz de onlara güzel şarkılarımızı arka arkaya çalmaya çalıştık.
Bizi yalnız bırakmadılar, geldiler. Çok güzel bir coşkuyla.
Harika bir üniversite ve harika bir rektör var.
Çok güzel misafirperver davrandınız. Harika bir vakit geçirdik.
Düzce Üniversitesi kalbimizde çok harika bir yere sahip oldu şu andan itibaren.
Düzce Üniversitesi'ne gelirseniz eğer çok mutlu olacaksınız.
Beni buraya davet ettiğiniz için çok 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 canı gönülden teşekkür ediyorum.
Yaşasın DüFest iki bin yirmi beş!